Fuarın bir başka dikkat çeken markası da BYD oldu arkadaşlar. Yanımızda Sealion 7 modeli var. Bu fuarda bunu ilk kez lanse ettiler. Otomobil aslında tam olarak böyle bir model. Biraz daha böyle fastback SUV gibi bir tasarım var. Hani arka taraflara doğru gittikçe hani şu yandan baktığımızda biraz daha böyle kupe formunda bir tasarım. Aslında otomobil zaten %100 elektrikli bir versiyon. Bunun hibrit versiyonu da olacakmış. Plug-in hibrit versiyonu. Ön tarafında böyle bir tasarım var. Biraz daha far yapısı. Diğer BYD modellerine göre oldukça farklı. Hatta Atto 3'ten falan daha daha farklı. Yine ön tarafta düz bir alan sunulmuş. Şurada da böyle geniş hava girişlerinin yanında piyano bilek kaplı alanları var. Altta radarlarına falan varana kadar sunulmuş. Yan tasarımı biraz da böyle şimdi kapılar kapalı yakaladık. Normalde bayağı bir talep var. Yani bu otomobile ilgi bayağı büyük. Hani tasarıma bakıldığında etrafında çok insan var. Artık yan taraftan gösteremedim. Buradan göstermiş olayım. Böyle bir tasarım var. Bu otomobilin uzunluğu muhtemelen 4,5 metreye yakındır diye tahmin ediyorum. Çünkü bilgileri tam olarak net olarak yok. Hem zemin kapı kolları bunda da sunulmuş. Bu modelde de bu versiyonda da sunulmuş ve şurada görüyorsunuz BYD detayı bile yer alıyor. Bastığınızda da tekrar açılıyor. Bastım, açılmadı. Evet, şimdi açıldı. Tekrar açılıyor. Böyle bir dikiz aynası yapısı kullanılmış. BYD design şeklinde bir tasarım burada yer verilmiş. Şu şekilde de bir jant tasarım var. Daha çok çok kollu. Ben bu jant tasarımlarını çok seviyorum. Çok kollu jant tasarımlarını. Burada da bu otomobile oldukça yakışmış. İçeride hemen şöyle bir alan sunuluyor. Direkt kapıyı açacağım. Şöyle yan taraftan. Koltuk yapısına baktığımızda daha önceki bu Seal modellerinde sunulan bir koltuk yapısından bahsetmiyoruz. Daha farklı bir tasarım anlayışı var. Biraz daha böyle hani yumuşak dokulara sahip, bel destekleri falan oldukça yerinde. Şöyle oturduk. Orta tarafta böyle bir alan sunuluyor. Mesela şurada kocaman bir tablet ekran yine burada da mevcut. Bu ekran Atto 3'te olduğu gibi dönüyor mu bilmiyorum. Bir bakmak lazım. Şöyle bakıyorum mesela, evet. Bu ekranda dönüyor ama şu an bu modda olmuyor anladığım kadarıyla.
Ça rappelle. Ah oui, vous avez connu les Poncins? Non, peut-être pas, non. Véhicule Poncin, peut-être pas. Non, vous regarderez sur Internet.
Şöyle bakacağım. Şöyle yaptık. Yani tamamen bir demo sürümü olduğu için şu anlık muhtemelen olmuyor.
Non, ouais, exactement, c'était des véhicules techniques pour l'armée, mais c'était aussi des véhicules amphibiens.
Orta tarafta şöyle bir ekrana yine tekrar yer vermişler.
C'était les premiers. PONCIN, vous regarderez. Et ça a été vraiment les premiers.
Direksiyon tasarımı da bu şekilde.
Et les véhicules amphibiens, Non, peut-être que les feux, on peut les.
Şurada iki tane kablosuz şarj alanı var ve şu kablosuz şarj alanı 50 volt arkadaşlar.
Ça rappelle un peu cette forme-là.
Böyle vites şalter şeklinde ayarlanmış. Şurada dörtlü flaşörlere falan yer verilmiş. Elektronik park freni, start stop tuşu falan buradan ayarlanabiliyor. Burada da sürüş modları var. Şöyle baktığımızda mesela Eco, normal ve sport olarak değiştirebiliyoruz ve şuradan gelen ekran komple, şurada da bir hani biraz daha böyle dijital bir ekran var gibi, hani tasarım anlamında değişik tasarımlara, değişik şekillere bürünmüş. Oldukça güzel bir malzeme anlayışı var. Buralar falan oldukça iyi. Kapı işlerine bakalım. Şöyle bir tasarım var kapı kollarında falan, iç mekanda kullanılan malzemeler iyi, güzel, yumuşak malzemeler kullanılmış. Zaten Çin otomobillerinin kendini kabul ettirebilmeleri için yaptıkları en güzel şeylerden biri. Malzeme kalitesinden modeline göre, versiyonuna göre kaçmamak. Otomobilin arka tarafında da böyle bir tasarım anlayışı var. Bu otomobil arkadaşlar 4 çeker bir otomobil ve stopları falan görüyor musunuz? Biraz daha böyle damla şeklinde tasarımla farklılaştırılmış. Ortada koca bir BYD logomuz. Burada minik bir rüzgarlığımız var. Elektrikli bir versiyon 0-100 km hızlanması da 4,5 saniyede tamamlayabiliyor. Şu şekil bagaj kapağını açtığımızda burada bize hemen hemen 450 litrenin belki biraz üzerinde bir alan karşılıyor. LED'lerimiz var. Burada bir file koymuşlar. Böyle biraz daha böyle değişik bir tasarım anlayışına geçilmiş. Araç %100 elektrikli bir otomobil olduğu için iki farklı soket var haliyle. Birisi DC ve bir diğeri de AC olarak. Bu araç DC şarjda 230 kW'a kadar destekliyor. Müthiş bir hız ve aynı zamanda hani bu 230 kW'lık şarjına baktığımızda hani şu an günümüzde mesela 120 kW'a kadar, 150 kW'a kadar yapılan şarjlarda diyoruz ya yarım saate doluyor, işte 20 dakikaya doluyor falan. Muhtemelen bu araçta da hani 230 kW'lık bir istasyondan otomobili şarj ettiğinizde 15 dakikada belki de %10'dan, %20'den veya %80'e kadar dolacaktır. Bu haliyle hani hangi versiyon tipiyle bilmiyorum ama 600 kilometrenin üzerinde menzil sunabiliyor. Muhtemelen hani 72 kW'lık bataryadan da bunu muhtemelen yapabilir diye tahmin ediyorum. 0-100 kilometre hızlanması da sadece 4,5 saniyede ve 4 çeker bir otomobil olduğu için bunun da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Maksimum hızı da aracın 215 kilometrede sınırlandırılmış. Şimdi elektrikli otomobillerde alışkanlıktır. Artık bagaj, yani daha doğrusu kaputun altında motor olur ama motor çok çok aşağılarda olur. Burada bu modelin altında, yani şu kaputun altında koca bir alan sunuluyor. Burası bayağı büyük. Hani buraya kabin boy bir bagajı bile sığdırabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ve ona rağmen bakın, bir elektrikli araç olmasına rağmen burada bir yalıtım malzemesi var. Bu da tamamen mild hibrit şekilde de, mild hibrit değil de plug-in hibrit şekilde de otomobilin dönüştürülebildiği için. Peki siz Sealion 7 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum.